Ama su da burada her şey burada. Getir yapacak, elektriği de getir ya da işi yok onun.
Herkese hayırlı işler. Havuz işimize bugün devam ediyoruz.
Burada su doldururuz, kaparız. Su doldururuz, yaparız.
Havuzumuzun mazgallarını ayarlıyoruz. Oluklarını bu şekilde plastiğini ayarladık. Biraz sıvalarında sorun vardı. Mermerlerinde çok düzenli yapmamışlar. Biz de gereken ayarlamalarını yaptık. Şimdi havuz başının şapını attık buraları. Buraya mermerlere sıfır bir seramik döşeyeceğiz. Şapını tamamladım. Bu şekilde seramik geldiği zaman mermerler sıfır olacak. Buralar kazan daireleri. Hem bura hem şura. Makine dairesi ve devir daim odası.
Nasıl? Güzel mi?
Aynen. Çok güzel oluyor. Nedim? Ne?
Buradan Klan köyüne, Yeni Yıldız köyüne yapacağız mı bu havuzu?
Kılan köyümüzde de Yeni Yıldız köyümüzde de havuz yapacağız. Daha güzellerini ve büyüklerini yapacağız. Çelik İnşaat ve Emrenpen'e özellikle birer tane havuz yapacağız böyle. Buraya şenzoklar konacak. Buraya kapaklar gelecek. Buralar kapanacak. Buralar makine dairesi işte dediğim gibi. Devir daim odası. Buradan artan su buraya geliyor. Klor pompasıydı işte. Asit pompasıydı buraya konacak. Ondan sonra odanın birinde de su birikecek. Devir daim yapacak. Bu şekilde ekip çalışıyor. Tamamlıyoruz bakalım. Havuz bayağı bir şekle girdi. Bittikten sonra daha güzel olacak.